Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim ve izleyicilerim. Evet, hemen tarifime geçmek istiyorum. Kıymetli vaktinizi almak istemiyorum. Bugün ben hangi tarifle karşınızdayım? Petibörle öyle güzel bir pasta yapacağım ki gerçekten de dillere destan olmuş lezzeti bir tarif. Dilerseniz hemen kremamızı yapmaya başlayalım. Böyle bir litre sütüm var. Hemen tenceremin içine alıyorum. Diğer malzemelerimin de sırası geldikçe sizlere sunacağım. Evet, tamam, sütümüzü ilave ettik. Bir su bardağı şekerim var. Ölçüm iki yüz miligramdır. Evet, burada böyle iki kaşık unum, iki kaşık da nişastam var. Hemen böyle göstereyim kaşık ölçümü bu kadar, aldığı kadar. Çok böyle şu şekilde olmayacak ununuz kaşığınızda aldığınızda, bilginize. Evet, hemen ilave ediyorum. Bir tane de yumurtamın akı var. Hemen onu da ilave edip karıştırmak istiyorum. Diğer kalan malzemelerimizi de kremamız olduktan sonra ilave edeceğiz, bilginize. Evet, şimdi pürüzsüz hale gelinceye kadar çırpıyorum. Evet, tamam, yeterli. Ocağımızın üstüne alabiliriz artık. Evet, ocağımın üzerine aldım. Orta ateşte sürekli karıştırarak pişireceğim. Evet, kremamız koyulaştı. Bakar mısınız, göz göz olmaya başladı. Bir beş dakika göz göz olsun, sonra ocaktan alacağım. Evet, bu arada çok güzel bir krema oldu gerçekten de. Kremanız ne kadar güzel olursa pastanız da o kadar güzel olur. Kremanızı yaparken çok dikkatli olun. Evet, kremamı aldım. Bir beş dakika göz göz oldu. Şimdi kalan malzemelerimizi ilave edelim. Bir paket vanilyam var. Hemen ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı margarinim var. Tereyağı da olur. İsteğinize kalmış. Yarım pakette krema ilave ediyorum. Evet, böyle karıştırıyorum bütün malzemelerimin birbirine geçmesi için. Evet, tamam, yeterli. Evet, hemen böyle alıyorum yan tarafa. Böyle gördüğünüz gibi iki paket petibör bisküvim var. Hemen böyle kabından çıkartıyorum.
Evet, petibörümü çıkardım. Kullanabildiğim kadarını kullanacağım. Bilginize. Evet, böyle bir tane orta boy borcamım var. Böyle bisküvilerimi diziyorum. Evet, tamam. Evet, şimdi ilave ediyorum. Evet, böyle bu şekilde ilave ediyorum. Evet, şöyle bisküvilerimizi tutalım. Evet, bütün bisküvilerimizin üstüne gelecek şekilde dağıtalım. Evet, tamam. Şimdi ikinci katımızın bisküvisini dizelim. Evet, böyle boşluklarına da bisküvilerimizi ikiye bölelim. Öyle dolduralım. Evet, şimdi tekrardan kremamdan ilave ediyorum. Yine böyle bütün bisküvilerimin üstüne gelecek şekilde dağıtıyorum. Evet, tamam. Şimdi yine aynısı gibi üçüncü sıramızı diziyoruz. Evet, üçüncü katımı da dizdim. Hemen kalan kremamı da ilave ediyorum. üç kat oldu bilginize. Evet, böyle dağıtıyorum. Evet, tamam. Bütün bisküvilerimizin üstüne gelecek şekilde düzledim. Evet, dilerseniz kalan aşamalarını yapalım. Kalan yarım paket kremamı hemen alıyorum kabımın içine. Evet, böyle bir taşım kaynaması lazım.
Evet, tamam, bir taşım kaynadı kremam. Böyle yüz gram beyaz çikolatam var. Yani fındıklıymış aslında, sade olması lazımdı ama yapacak bir şey yok. Yani şu an çıkıp da alıp gelme imkanım da yok. Maalesef böyle olacak artık. Evet, şöyle çikolatam eriyene kadar karıştıracağım. Sizler beyaz çikolatayı alırken sadesini alın. Yani ben alırken dikkat etmemişim. Fındıklısı denk gelmiş. Evet, tamam, çikolatamız eridi. Hemen şöyle göstereyim. Evet, şimdi pastamın üzerine eşit bir şekilde ilave edeceğim. Evet, tamam. Evet, şimdi böyle kaşıkla düzlüyorum yüzeyden. Çok alta daldırmayın kaşığınızı. Bu şekilde. Sanki fındıklı da daha güzel oldu. Bana öyle geldi. Yani fındıklı da olabilir beyaz çikolatanız. Böyle üzerinde görünce hoşuma gitmedi değil yani. Evet, tamam, bu şekilde düzledim. Şimdi üçüncü katına geçmek istiyorum. Evet, tamam. Evet, böyle yarım paket sütlü çikolatamı buzluk poşetimin içine aldım. Benmari usulü erittim. Hemen şöyle ucundan bir parça kesmek istiyorum. Evet, şöyle şeritler halinde süslemek istiyorum. Evet, şimdi böyle bir kürdan yardımıyla şu şekilde şeklini veriyorum. Böyle çok da bana daldırmayın kürdanınızı. Yani bir aşağı bir yukarı olacak. Bu şekilde. Evet, bu şekilde. Evet, bakar mısınız? Çok güzel olmadı mı?
Yani gerçekten de şahane bir pasta. Evet, şimdi bir gece dolabımda bekleteceğim. Bir gece beklettikten sonra sizlere iç dokusunu da göstereceğim. Evet, pastamız bir gece dinlendi. Hemen şöyle göstereyim, bakar mısınız? Kalıp gibi donmuş. Yani şu şeklinin güzelliğine bakar mısınız? Evet, şimdi dilerseniz dilimleyelim. Evet, tamam. Dilimledim. Hemen şöyle göstereyim. Evet, şimdi bir dilim çıkarmak istiyorum sizlere iç dokusunu göstermek için. Evet, hemen böyle bir dilim çıkardım. Hemen şöyle göstereyim. Bakar mısınız iç dokusuna? Evet, şöyle hemen kaşığıma da alıp göstermek istiyorum. Yani çocukların ve büyüklerin bayılarak yiyeceği bir tarif. Bakar mısınız? Yani muhteşem, gerçekten de bayılacaksınız. Evet, hemen aklıma gelmişken söyleyeyim. Kremamızı yaparken yumurtamızın sarısına akını kullanıyorum demişim. Kusura bakmayın, böyle dalgınlıklar oluyor bazen video çekerken. Hemen buna da açıklık getirmek istedim. Evet, bugün de bir tarifimin sonuna gelmiş bulunuyorum. Umarım beğenirsiniz ve daha güzellerini sizler yaparsınız. Olumlu olumsuz bütün yorumlarınızı bana yazabilirsiniz. Saygı çerçevesi içinde. Abone olup bildirim tuşlarınızı açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Yine tarifimi sosyal medyalarınızda paylaşırsanız daha büyük kitlelere ulaşmamı sağlarsınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.